Ee, değerli dostlar, hepinize hayırlı günler diliyorum. Çalışmalarımıza hız kesmeden devam ediyoruz. Altyapısıyla, üst yapısıyla, parklarıyla, yine kaldırımlarıyla, her şeyle Tokat'ımız iki bin yirmi üçte rekor işler yaptı. Belediyemiz rekor işlere imza attı. Şimdi de bunlardan bir tanesi olan ve şehrimizin önemli sorunlarından birisi olan e, Gülbahar Hatun Mahallemiz dokuzuncu sokaktaki altyapı çalışmamızla ilgili kısa bir bilgi vermek istiyorum. Burası Gazi Osman Paşa Bulvarımızı Behzat Bulvarı'na bağlayan bir yol. Hemen Emniyet Müdürlüğümüzün yanındaki bir alan. Burada özellikle çok yağışların olduğu dönemlerde ciddi problemler yaşıyorduk. Hem Cumhuriyet Meydanı'ndan gelen hem diğer mahallelerden gelen yağmur suları burada birikiyordu. Zira burası düşük kottaki bir yerdi. Şimdi ise yaptığımız bu çalışmayla toplamda beş yüz metrelik bir yağmur suyu hattı yaptık. Gazi Osman Paşa Bulvarı'nda biriken suları bu sokaktan beş yüz metre yağmur suyu hattı yaparak Behzat Deresi'ne buradan aktardık. Tabii bununla beraber yaklaşık üç yüz metrelik yine bir kanalizasyon hattı ve altı yüz metrelik de bir içme suyu hattı da yaparak buradaki bütün altyapı hizmetlerini bitirdik. Bu arada TEDAŞ'la yaptığımız görüşmelerle de elektriği de altı aldırdık ve altyapısı tamamen tamamlandı. Sonra da birkaç gün önce de gördüğünüz gibi asfaltını da tertemizce serdik ve böylece bu mahallemizin ve aslında şehrin de önemli bir sorunu olan bu problemi böylece çözdük. Hayırlı uğurlu olsun.